Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Çelik Halat'la ilgili bir haber var. Bunu sizlere aktaracağım. Şirket bedelli sermaye artırımı ile ilgili olarak bugün S P K'ya başvuru yaptılar. Bu haberi sizlere aktaracağım. Piyasa kapandıktan sonra saat on sekiz otuz ikide bu haber paylaşıldı. Özet bilgi: sermaye piyasası kuruluna yapılan sermaye artırımı başvurusu hakkında bedelli sermaye artırımı rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde altı yüz yirmi iki nokta seksen dokuz, rüçhan hakkı kullanım tutarı iki yüz elli sekiz milyon beş yüz bin T L, mevcut sermaye kırk bir milyon beş yüz bin T L. Bu sermaye artırımı gerçekleşirse ulaşılacak sermaye üç yüz milyon T L olacak arkadaşlar. Yönetim Kurulu şirket merkezinde yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılan yönetim kurulu toplantısı neticesinde yüzde altı yüz yirmi iki nokta seksen dokuz oranında sermayenin artırılması için pay sahiplerimizin sermaye artırımına katılmaları için yeni pay alma kullanım sürelerinin on beş gün olarak belirlenmesine, sürenin son gününün resmi tatile rastlanması halinde yeni pay alma hakkı kullanım süresinin izleyen iş günü akşamı sona ermesine, yeni pay alma hakkının kullandırılmasından sonra kalan payların iki üç günü süreyle nominal bedelin altında olmamak kaydıyla Borsa İstanbul A Ş'de oluşacak fiyattan halka arz edilmesine ve iki üç günlük sürenin başlangıç ve bitiş tarihlerinin tasarruf sahiplerine satış duyurusunda ilan edilmesine katılanların oy birliğiyle karar verilmişti. Söz konusu karar çerçevesinde yirmi bir sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. yüzde altı yüz yirmi iki nokta seksen dokuz oranında bedelli sermaye artırım başvurusu arkadaşlar. Mevcut sermaye iki yüz elli sekiz milyon beş yüz bin T L artırılacak ve üç yüz milyon T L olacak. Eğer bu bedelli sermaye artırım başvurusu onaylanırsa bundan sonra onay süreci beklenecek arkadaşlar. Çelik Halat'la ilgili bir bakalım. Grafik bugün nasıl fiyatlanmış? Evet, hisse bugün otuz altı nokta altmış dört T L'de yüzde sıfır nokta bir yükselişte fiyatlanmış. Celha'da sanki şurası gerçekleşecek arkadaşlar gözüküyor. Yani olumlu. Benim görüşüm de şu anda kısa vade için bir olumlu. Çünkü bu hissede Golden Cross oldu. Yeni oldu arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalama otuz yirmi iki, iki yüz günlük hareketli ortalama otuz nokta sıfır dört T L. Golden Cross olmuş. Aynı zamanda bedelli sermaye artırım başvurusunda yaptılar. Şu anda şu mavi boy nereye denk geliyor? Hemen hemen eski zirvelerine denk geliyor. kırk altı on iki buraya kadar olan potansiyeline bir bakalım. yüzde yirmi altılık bir potansiyel söz konusu. Tabi risk durumunuza göre ister alırsınız ister almazsınız arkadaşlar. Bu sizin tercihiniz.
Ama Golden Cross olması bence olumlu bir gelişme. Aynı zamanda sermaye artırım başvurusunda da bulundular. Tabii şurada hisse dört Mayıs'tan itibaren yirmi üç altmıştan otuz altı altmışa kadar ne kadar fiyatlanmış şuna bir bakalım. yüzde elli beş çıkmış yetmiş sekiz günde yüzde elli beş bu hisse çıkmış. Bu hissede bayrak filama formasyon çalışımına bakacağız. otuz altı altmış dört. Ben inanıyorum ki bu videoyu atıf yaparak sizlerle yeniden bir video çekeceğim. Ben bu tarih itibariyle bu fiyatları kaydedeceğim. Yani bilançosunu çok beğenmedim bu şirketin. Bunu öncelikle sizlere söyleyeyim. Normalde bilançosunu beğenmediğim şirketleri çok fazla olumlu bakmıyorum ama bu hissede Golden Cross oldu. Şu mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama yeşil çizgi yukarı yönlü geçti. Yeni oldu Golden Cross. Şurada otuz altı altmış dörtte otuz altı altmışta bu hisse Golden Cross olmuş. Bakacağız şu hedef en azından gerçekleşecek mi? Ben yani görüşüm olumlu. Bilançosunu beğenmediğim için kesin bir şey diyemiyorum ama şu aşamada grafik olarak benim görüşüm olumlu. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. İster alırsınız ister almazsınız arkadaşlar. Bunun takdiri sizlerin. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu tekrardan sizlere söyleyeyim. CELHA ile ilgili sermaye artırım başvurusu haberini sizlere aktarmak istedim. Aynı zamanda grafiğine de bakmış olduk. Hisse Golden Cross oldu ama bilançosunu beğenmedim. Bunu sizlere söyleyeyim. Önümüzdeki bilançolar iyi gelirse bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşırım ama son açıkladığı bilançoyu beğenmediğimi tekrar sizlere ifade edeyim arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.